Şiddet, çocuklukta öğrenilen, daha sonra otomatik bir tepki haline gelen vahşi, ilkel bir davranış biçimidir. Bugüne kadar dünyanın hiçbir yerinde şiddetin önü durdurulamadı.
Babam
Şiddetin önünü kesmek için ve durdurabilmek için şiddetin her türlüsüne dur diyelim.
koştururdu. Çalışmak için. Eve ekmek getirebilmek için.
Şimdi Bayram Mavrik'in hikayesini dinliyoruz. Şiddete sıfır tolerans.
Adınız? Adım Bayram Mavrik.
Nerede doğdun? Nasıl büyüdün? Baban ne iş yapardı? Annen ne iş yapardı? Nasıl geçinirdiniz? Paylaşır mısın?
Babam çiftçiydi. Çiftçilikle geçimimizi sağlardı. Çardak'ta. Ovada dünyaya gelmişim. Anne sevgisinden mahrum ve ilgisiz büyüdük. 4 kardeşim daha vardı. Birisi ölmüş. Sonra biz dünyaya gelmişik. Ama annem ruh sağlığı sıkıntılı bir kadındı. Anne sevgisinden mahrum ve ilgisiz büyüdük. Evimizde şiddet vardı.
Zavallılar. Kim bilir başına neler geldi.
Zavallı annem. Başına neler gelmiş kim bilir. Ben ve kardeşlerim sıkıntı içerisinde büyüdük. Evin geçimini sağlamak için babam koştururdu. Çalışmak için. Eve ekmek getirebilmek için.
Annem Sabriye Mavrik 21 Mayıs 2000 tarihinde lokomotiflerin arasının sıkışması sonucunda hayatını kaybetmişti. Biz de isterdik annemiz yanımızda olsun, bizi şefkatiyle sarsın, büyütsün. Ama olmadı hocam. Olmadı. Anasız büyümek o kadar zor ki.
Aa, Bayram, ben sana hayallerini sordum.
Hayallerim? Oho hocam, onlardan pek var.
Hadi anlat bakalım.
Gider gitmez kendime önce bir iş bulacağım. Sonra küçük kutu gibi bir ev bulacağım. 1+1. Burası benim evim diyeceğim. Belki de çiçekler alırım. Sularım onları her sabah.
Zavallılar. Kim bilir başına neler geldi. Bir de bakımdan aciz olanlar pek çocuk yapıyorlar.
Siz karşımda durmasaydınız, dimdik durmasaydınız karşımda, kim bilir daha başıma neler gelecekti bu yalan dünyada. Sizin bu hakkınızı nasıl ödeyeceğim hocam ben?